Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber başka bir hesaptayım. Şu an benim bir arkadaş var, ona Royal, şey Brawl Pass açacağız. Kendi paramdan verdim. Evet arkadaşlar. Şu an alıyoruz. Alıyoruz. Aldım. Hop, Brawl Pass açıldı arkadaşlar. Lan. Şimdi bir sürü kutu var arkadaşlar. Bir sürü bir sürü bir sürü. Evet arkadaşlar, bunu e, videonun devamında açacağız arkadaşlar. Biraz daha görev yapıp şu kutuları, bu ileride kutular var arkadaşlar. Hepsini yapıp geliyorum arkadaşlar. Biraz sonra gör. Evet arkadaşlar, geldik. Görevleri yaptık. Şimdi bayağı bir kutumuz oldu. Arkadaşlar şu mega kutudan başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, açalım. Hadi karakter çıksın. Hadi. Hop, beş çıktı ya. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bu arada şunu alalım. Bu çok güzel ya arkadaşlar. Çok seviyorum ben bunu. Bu arada kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın. Bir de bildirime, bildirimleri açın arkadaşlar. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. İnşallah karakter çıkar. Açıyorum arkadaşlar. Bu da çıkmadı. Çıkmadı, çıkmadı. Nasıl çıkmadı? Hop, bu ne çıkacak? Arkadaşlar bu abone olanlar için, hatta like atanlar için, bu abone olup like atanlar için açıyorum. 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 Açıyorum hadi. Sizin uğrunuza bu. Açtım. Bir şey çıkmıyor. Bir şey çıkmıyor ya. Para, parayı ne yapalım? Mega kutu var. Şunu alalım da şu boş. Açıyorum arkadaşlar. Altı çıkarsa inşallah karakter çıkar. İnşallah, inşallah. Leon çıksın. Leon çıksın. Evet arkadaşlar, Leon çıksın. Açıyorum. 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 Altı yazdı. Herhalde rastgele bastım, altı yazdı. Arkadaşlar. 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 Basıyorum. İnşallah karakter çıkar. Of. Gale. Gale. Evet arkadaşlar, şu an çok sevinçliyim. G- Gale'i çıkardık. Gale.
Büyük kutu var, onu açalım. Açtım. İnşallah, inşallah çıkar. Bu sefer de Leon çıksın. Leon'u istiyorum ya. Başka hiçbir şey istemiyorum. Leon çıksın lütfen. Leon. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey ya. Hiçbir şey çıkmaz mı? Başka kutu kalmadı değil mi geride? Ha, iyi iyi. Büyük kutuyu açalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Ne var? Ne var acaba? Ne var acaba? Hadi be. Hiç mi bir şey çıkmıyor ya? Ruffles'ı sonra. Şimdi önce kutular. Hadi dört beş yaz hadi. Ya çıkmıyor ya. Bu arada arkadaşlar şeyde kupa yolunda on bin kupalılara şey gelecek. Karakter gelecek. Onu söylemeyi unuttum. on bin kupalılara karakter var. O, yarın ya da öbür gün herhalde güncelleme gelecek. Onu unutmayın. Çok güzel bir karakter. Evet arkadaşlar, basıyorum. Basıyorum. Lütfen. Lütfen karakter çıksın. Lütfen. Hadi. Ama beş ya. Ama beş ya. Hiçbir şey çıkmadı. Bekleyin arkadaşlar. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Ay bir şey çıkmadı. Arkadaşlar niye çıkmıyor? Bakalım. O bir tane mega kutu. Bir tane daha. Üf çok çok. Acaba niye çıkmıyor ya? Gale'yi çıkarmıştık. Başka hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hızlıca devam ediyoruz. Hızlı hızlı kutularımızı açalım. Ve sonra da karakterciklerimizi çıkaralım. Daha hiçbir şey çıkmadı ya. Daha hiçbir şey çıkmıyor. Durun. Mega kutu. Mega kutu. Altı yazsın lütfen. Başka bir şey istemiyor. Karakter istiyor sadece ya. Fazla bir şey istemiyor ki. Elmas da vermiyorsunuz. Bir karakter veriyorsunuz hadi. Hadi. Hadi ya. Hadi ya. Çok az da kutumuz kaldı. Başka yok değil mi burada? Büyük kutuyu açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar büyük kutu, büyük kutu, hiçbir şey çıkmadı. Her zamanki gibi. Gene açtım. Ben gene, gene hiçbir şey çıkmadı. Üstüne büyük kutu gene açıyorum ve gene hiçbir şey çıkmıyor.
Her zamanki gibi gene açıyorum ve bu sefer çıkıyor. Diyeceğim de çıkmadı. Aşağıda büyük kutu. Hiçbir şey çıkmıyor ya, bu ne? Evet arkadaşlar, mega kutuya geldik. Mega kutuya geldik. İşte kalbimiz gup gup diye atıyor. Açıyorum. Arkadaşlar açıyorum. Açtım. Hadi lütfen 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 karakter çıksın. Bu sefer çıksın. Bu sefer lütfen. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz arkadaşlar ve bastık. Oru altı altı altı. Dur dur. Arkadaşlar lütfen. Lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, ha, ha, iyi. İdare eder. Ama ya iyi, bu da iyi. Bu da iyi. Bakalım. Bunu çıkardık. İyi, keskin nişancı olarak kabul ediliyor. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle aynen. Devam edelim. Nerede bu kutular? Büyük kutu gene. Her zamanki gibi gene bir şey çıkmadı bundan. yirmi taş geldi. Savaş kutusu. Savaş kutusundan hiçbir şey çıkmadı. Büyük kutu. Hadi. Hiçbir şey çıkmadı ya. Geldik gelelim mega kutumuza. Bu son mega kutumuz arkadaşlar. Çıktı çıktı, çıkmadı da artık umudum yok. Son umudum bunda. altı yazabilir misin lütfen mega kutu? altı yaz ya. Lütfen. Lütfen. Lütfen altı yaz. Basıyorum. Elim titriyor. Basıyorum. Bastım. Ama ya beş ya. Evet geldik gelelim Ruffles'ımızı almaya. Evet arkadaşlar, Ruffles aldım. Hop. Ne güzel karakter ya. Şimdi başka bir şey yok mu? Aynen. Önce şunu alıyoruz. En aşağıda Ruffles. Ona basıyoruz. Sonra şunu alıyoruz. En aşağıda Ruffles. Ona basıyoruz. Sonra şunu alıyoruz. Sonra şunu alıyoruz. Sonra şunu alıyoruz. Sonra şunu alıyoruz. En aşağıda Ruffles'a basıyoruz. Evet arkadaşlar. Sonra şunu alıyoruz. Sonra şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz. En aşağıda Ruffles'a basıyoruz. Hadi. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi hemen basalım.
Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Bir de en sonunda şu var. Ve başka bir şey de kalmadı. Değil mi? Aynen, hiçbir şey kalmadı. Maçtan sonra aldık. Oha, on beş maç kazan diyor. Bakalım bakalım. Yüksel şunu. Yüksel şunu. Yüksel şunu. Yüksel. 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 Kaç oldu? yedi. Hop. Aksesuar. Aksesuarı da çıkaracağız arkadaşlar. Yıldız gücü de var. Of, çok iyi. Evet arkadaşlar. Size bir şey demek. Burada videomuz sona erdi. Bir dahaki videolara görüşürüz arkadaşlar. Rafasımız da çok iyi. Bak hele elinin arkasına atmış. Kuyruğu sallanıyor şurada. Şey gibi. Kuyruğu salladı. Anlayan anladı. Evet arkadaşlar, biz videomuz burada bitmiştir. Görüşürüz. Kanalıma abone olup videoma da like atın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Yorum da yazın. Ve görüşürüz. Bay bay.